Hafıza taşma açıklığını tespit etmek için en önemli yardımcılarımızdan birisi olacak olan Binary Debugger'ı kullanmadan önce derlenmiş çalıştırılabilir kodun disk üzerindeki ve hafızaya yüklendiğindeki görünümlerine aşina olunması gerektiğine inanıyorum. Bu binary seviyede yapılacak açıklık araştırması, tersine mühendislik ve zararlı yazılım analizleri için mutlaka hakim olunması gereken bir konu. Bu nedenle şimdi derleyeceğimiz basit bir uygulama çalıştırılabilir dosyasını kullanarak hem dosyanın disk üzerindeki yapısını hem de O S Loader tarafından çalıştırılabilir kod hafızaya yüklendiğinde oluşan hafıza organizasyonunu inceleyeceğiz. Bu uygulama gördüğünüz gibi açıklık barındıran uygulamamızdan farklı. Sadece P E dosya formatının incelenmesi için kullanacağımız bir uygulama. Örnek uygulamamız sadece printf fonksiyonunu kullanarak ekrana merhaba mesajını yazıyor. Disk üzerindeki çalıştırılabilir dosyamızın formatı daha önce de bahsi geçtiği gibi P E yani Portable Executable dosya formatıdır. Bu dosya formatını parse etmek için pek çok araç bulunmaktadır. Biz bunlardan P E View uygulamasını kullanarak dosya üzerinde kısa bir inceleme gerçekleştireceğiz. Görüldüğü gibi derlenmiş dosya binary formatta bir dosya. İçeriğinde ASCII verileri de barındıran, kimi bölümlerde null byte'larla padlenmiş gibi görünen bir dosyaya bakıyoruz. Dosya metin tabanlı bir dosya olmadığı için dosyayı anlamlandırmak yani parse etmek için P E View'ın ilgili bölümlerinden faydalanacağız. P E formatının tüm detaylarını anlatmayacağım. Aslında disk üzerindeki dosyayı incelememizin tek nedeni uygulama çalıştığında oluşan hafıza organizasyonunun daha net anlaşılabilmesini desteklemek. Bu amacı gerçekleştirmek için yine de belli detayda P E formatını ve temel adres kavramlarını açıklamam gerekiyor. P E dosyalarının ilk bölümü D O S başlığından oluşur. Bilindiği gibi modern Windows işletim sistemleri N T teknolojisiyle başlamıştır ve Windows bu versiyondan itibaren D O S işletim sistemini kullanmamaktadır. Bu nedenle bu bölümün bizi ilgilendiren tek alanı N T başlığına referans verdiği bölümdür. Bir de başta gördüğünüz signature alanı tipik olarak hafıza alanlarında bir dosya imajının başladığı bölümü tespit etmek için araştırmacıların yardımcısı olabilmektedir. M Z ASCII karakterleri olan bu signature, M S DOS exe formatını geliştiren kişi olan Mark Zbikowski'nin isminin baş harflerinden oluşmaktadır. DOS başlığından sonra gelen ilk bölüm on altı bitlik bir DOS programıdır. Bu programın tek işlevi uygulamanın bir DOS programı olmadığını ilan etmek ve uygulamayı sonlandırmaktır. Yani eğer bu dosyayı DOS işletim sistemi üzerinde çalıştırırsanız çalışacak olan kod alanı sadece bu alanla sınırlı olup bir mesaj üretme ve uygulamayı sonlandırma dışında bir işleve sahip değildir.
N T başlığının da bir signature bölümü vardır ve bu bölümde de P E harflerinin ASCII kodları bulunur. Image File Header bölümünde bizim açımızdan ilginç olabilecek pek fazla bölüm bulunmaz. Machine bölümü, uygulamanın üzerinde çalışmak üzere derlendiği işlemci mimarisini ifade eder. Timestamp bölümü, uygulamanın son linklenme zamanını gösterir. Bu bilgi bir malware incelemesi yaptığınızda uygulamanın geliştirilme zamanı ile ilgili size bir fikir verebilir. Bir sonraki bölüm olan Image Optional Header başlık bölümünün ismi aslında oldukça aldatıcıdır. Çünkü içerdiği bilgiler P E dosyası açısından son derece önemlidir ve opsiyon olduğu söylenemez. Bu alanda bizi ilgilendirebilecek bölümler şunlardır. Address of Entry Point, uygulama hafızaya yüklendikten sonra çalıştırılacak ilk instruction'ın adresini içerir. Bu instruction sanılabileceğinin aksine main fonksiyonun ilk instruction olmadığını hemen belirtelim. Yani main fonksiyonu da aslında kendinden daha önce çalıştırılan bir, çalışan bir kod bölümü tarafından çağrılan bir fonksiyondur. Bir başka anlaşılması gereken konu burada gördüğünüz adres formatıdır. Bu adres uygulama hafızaya yüklendiğinde görülecek adres formatında değildir. Adres format kavramlarını birazdan açıklayacağım. Ancak başlık alanlarında biraz ilerlememiz lazım. Image Base alanı uygulama hafızaya yüklendiğinde otuz iki bitlik sanal adres alanında yüklenmeyi tercih ettiği başlangıç adresini ifade eder. Yani yukarıda gördüğünüz Address of Entry Point adresi ancak bu taban adresine eklendiğinde sanal hafıza adresi bulunabilir. Uygulamanın hafızaya yükleneceği taban adresi eğer uygulama A S L R desteğiyle derlenmiş ise işletim sistemi tarafından user adres alanında her yüklemede değişebilecek bir adres olarak belirlenebilir. Bu yöntem daha önce de açıklandığı gibi hafıza açıklarını exploit etmeyi zorlaştıracak bir önlem olarak kullanılmaktadır. Size of Image değeri, işletim sisteminin uygulama hafızaya yüklendiğinde uygulama imajı için ayırması gereken alanı ifade etmektedir. Uygulamayı WinDbg ile hafızaya yüklediğimizde ayrılan alanın büyüklük değerini bu alanda belirtilen değer olarak görmemiz gerekiyor. D L L Characteristics alanı hafıza taşma açıklarına karşı uygulanan kontrollerle de ilgili olduğundan bizim için özellikle önemli. Bu basit uygulama örneğini özellikle A S L R ve D E P destekli biçimde derledim. İşletim sistemi bu uygulama için A S L R kontrolünü, yani taban adresini rassallaştırma desteğini ve D E P kontrolünü, yani stack alanı gibi çalıştırılabilir kod alanı olmayan alanlarda bir instruction çalıştırmaya kalkıldığında bunu engelleme özelliğini aktif hale getirecektir. A S L R desteği burada da gördüğünüz Dynamic Base özelliği ile D E P desteği N X Compat özelliği ile belirtilmektedir. N X kısaltması No Execute ifadesinden kaynaklanmaktadır.
Aşağıda gördüğünüz Data Directories bölümündeki alanlar uygulamanın niteliğine göre farklılık gösterebilmektedir. Örneğin bir D L L'i inceliyor olsaydık Export Table bölümünde veri olmasını bekleyebilirdik. Ancak hemen hemen tüm uygulamalarda Import Table ve Import Address Table bölümlerinde bir veri olmasını bekleyebiliriz. Toplam on beş Data Directory alanını açıklamak amacımızı aştığından her birini açıklamayacağım. Ancak Data Directory alanları hakkında genel bilgi verdikten ve Image Section Header bölümlerini de açıkladıktan sonra import edilen, yani din-, dinamik kütüphanelerden kullanılan fonksiyonlara ilişkin olan bölümleri iki sebepten dolayı biraz detaylı incelemek istiyorum. Bu nedenlerden birincisi, dinamik kütüphanelerin kullanımının çalıştırılabilir dosya hafızaya yüklendiğinde bu kütüphanelerin de hafızaya yüklenmesine neden olmasıdır. Bu modüllerin uygulamanın hafıza adres alanında hazır bulunması exploit geliştirirken çok işimize yarayabilmektedir. Bu konu exploit geliştirme ile ilgili çalışmamız için de temel teşkil etmektedir. İkinci neden, özellikle import address table alanının disk üzerinde farklı, hafızada farklı görünmesi nedeniyle bu iki farklı durumun daha iyi anlaşılması için iyi bir örnek olmasıdır. Ayrıca import edilen fonksiyonların çağrılması ile uygulama içinde tanımlanmış fonksiyonların çağrılması birbirinden farklı olup tersine mühendislik açısından çok temel bir konudur. Data directory'leri ile ilgili bilgiler, söz konusu verilerin bulunduğu adres bilgisi ve bu verilerin büyüklüğünü içerir. Bu noktada adresleme kavramlarına değin-, değinmemiz zorunlu hale geliyor. Çünkü adres bilgisi alanında görülen R V A kavramını açıklamamız gerekiyor. Bu kavramı daha iyi açıklayabilmek için çalıştırılabilir kodların bulunduğu section'a, yani text section'ına kısa bir geçiş yapacağım. Dot text section'ına baktığımızda sol sütunda görülen bilgiler çalıştırılabilir instruction'ların bulunduğu adres bilgilerini gösterir. R V A yani Relative Virtual Address formatındaki adresler dosya imajının başlangıcını sıfır noktası olarak kabul ederler. Yukarıda adres formatını değiştirebilmek için düğmeler bulunmaktadır. Bunlardan V A yani Virtual Address düğmesi seçildiğinde adres sütunundaki değerler çalıştırılabilir dosya imajı hafızaya yüklendiğinde Image Base başlık alanında belirtilen hafıza adresinden başlatıldığı varsayımı ile ilgili verilerin bulunacağı adres değerlerini göstermektedir. Özetle disk üzerindeki dosya imajını incelerken kullandığımız R V A değerlerini dosyanın hafızadaki imajını inceleyebilmek için Image Base değeri ile toplayarak V A yani Virtual Address değerlerinde çalışma yapmamız gerekecektir. Image Section header'ları dosyanın geri kalanında yer alan section'lara ilişkin meta verileri barındırır. P E formatı maalesef pek de kullanıcı dostu bir format değil. Ancak kısaca dosyanın barındırdığı verilerin hiyerarşisini şu şekilde açıklayabiliriz. Image Optional Header bölümü, Data Directories bölümü ile belli meta verilerin bulunduğu alanları ve diğer veriler ile uygulamanın ilk çalıştırılacak instruction'ı gibi önemli bilgileri barındırır. Bu alanlar ise section'lar olarak organize edilmiş biçimde dosyanın sonraki bölümlerinde yer alırlar.
Section'ları benzer erişim kontrollerine ihtiyaç duyan ve nitelik olarak da benzer verilerin oluşturduğu klasörler olarak düşünebiliriz. Bu section'ların her birisiyle ilgili de tanımlanması gereken belli meta veriler bulunmaktadır. Örneğin .text image section header bölümüne baktığımızda bu section'ın adını, hafızaya yüklendiğinde kaplayacağı alanı, yani virtual size'ını, bu alanın hafızaya yüklendiğinde bulunacağı başlangıç R V A adresini, bu alanın disk üzerindeki dosya içinde kapladığı alanı, yani size of raw data bilgisini, bu alanın disk üzerindeki dosya içindeki adresini, yani pointer to raw data bilgisini, section ile ilgili çalıştırma, okuma ve yazma haklarına ilişkin kuralları belirten characteristics bilgilerini görürüz. Section başlıkları bittikten sonra section içerikleri başlar. Bu alanlar da daha önce de söylediğimiz gibi Data Directories alanlarında işaret edilen verileri ve daha başka verileri de içerir. .text section'ı geleneksel olarak çalıştırılabilir kod bölümünün bulunduğu section'dır. Ancak bu ismin işlemci açısından hiçbir önemi yoktur. Çünkü hangi section çalıştırılabilir olduğu zaten section başlıklarında belirtilmiştir. İlk çalıştırılacak instruction adresi ise Image Optional Header bölümünde belirtilmişti. Tekrar bu bölüme dönersek, Address of Entry Point bilgisinin hex on iki yedi E olduğunu görürüz. Bu adres .text section'ı başlığında da işaret edildiği gibi .text, .text section içinde bulunmaktadır. Çünkü .text section'ı hex bin R V A'den başlayıp hafızada hex seksen dört C byte'lık bir alan kaplayacaktır. Ayrıca bu section'ın içinde bulunabilecek instruction'ların çalışma izni de yine başlık alanında belirtilmişti. Dolayısıyla bu section'ın adı .text değil de kod olsaydı da işlemci açısından hiçbir fark oluşmayacaktı. Import edilen fonksiyonlarla ilgili bölümler üzerinde duracağımı daha önceden söylemiştim. Bu konuyu açıklarken P E dosya hiyerarşisini takip etmeye çalışacağım. Öncelikle Image Optional Header içinde bulunan Import Table Data Directory alanına bakalım. Burada import tablosunun R V A adresinin hex yirmi iki sıfır dört olduğunu görüyoruz. Section'ların içinde dolaştığımızda bu alanın .rdata section içinde olduğunu görürüz. P E View bu alanın adını bizim için Import Directory Table olarak belirlemiş ve bize bir link sağlamış. Bu alanda uygulamanın import ettiği fonksiyonları barındıran D L L isimleri ve bunlarla ilgili bilgiler görülüyor. D L L'lerle ilgili birinci sıradaki bilgi, import edilen fonksiyonların isimlerinin bulunduğu alanı işaret eden bir pointer.
Son sıradaki bilgi ise import edilen fonksiyonların adreslerinin tutulduğu tabloyu işaret eden bir pointer. Bu iki pointer'ın işaret ettiği tabloları inceleyeceğiz. Ancak burada önemli olan konu import address table'ın aslında uygulama hafızaya yüklenmeden gerçek değerleri taşıyamayacağıdır. Çünkü bu fonksiyonların hafızada yer alacağı adresler ancak ve ancak O S Loader tarafından ilgili modüller yani D L L'ler hafızaya yüklendiğinde belirlenecektir. Bu işlem gerçekleştikten sonra da hafızaya yüklenen import adres tablosu güncellenecektir. Peki bu durumda şu anda incelemekte olduğumuz disk üzerindeki uygulama imajında bu fonksiyon adreslerinin yerinde ne bulunmaktadır? Öncelikle import name table'ı inceleyelim. Daha sonra bu sorumuzun cevabını bulalım. Birinci D L L olan M S V C R yüz yirmi D L L kütüphanesinden import edilen fonksiyon isimlerinin bulunduğu tablonun hex yirmi iki altmış dört R V A'de olduğu görülmektedir. P E View'un bize sağladığı linke tıklayarak hemen import name table'a geçebiliriz. Burada da gördüğünüz gibi M S V C R yüz yirmi D L L kütüphanesinden çağrılan fonksiyon isimleri hex yirmi iki altmış dört R V A adresinden başlamaktadır. Hatırlarsanız bu basit uygulamamızda biz programcı olarak sadece printf fonksiyonu çağırmıştık. Hex yirmi iki D sıfır R V A adresinde bu fonksiyon adını görüyoruz. Aslında bu adreste bulunan veri fonksiyonun adı değil, adres alanının hemen yanında duran veri alanındaki bilgidir. Bu veride bir pointer olup fonksiyon adının tutulduğu R V A adresidir. P E View bizim için bu adresteki fonksiyon ismini de bu tabloda göstermektedir. Burada gördüğünüz ilk iki byte fonksiyonun ordinal değerini yani fonksiyonun D L L dosyasındaki sırasını belirtmektedir. Daha sonra null karakterlerle sonlanacak biçimde fonksiyon adı görülmektedir. Import Directory Table'a dönersek, M S V C R yüz yirmi D L L için import address table'ın R V A adresi hex yirmi yirmi dört olarak görülmektedir. Yine P E View'un linkini kullanarak import address table'a geçtiğimizde printf fonksiyonu için hex yirmi iki D sekiz adresi görülüyor. Bu adresi daha önce de görmüştük. Printf fonksiyonun ordinal değerinin ve adının bulunduğu alanı işaret etmektedir. Tekrar etmek gerekirse hem import address table'daki pointer hem de import name table'daki pointer hex yirmi iki D sekiz R V adresini işaret etmekte ve bu adreste de printf fonksiyonunun ordinal değeri ve ismi görülmektedir. Şimdi bu uygulamayı WinDbg ile hafızaya yükleyip import name table ve import address table'ın yerlerini tespit ederek printf fonksiyonu için bu tablolardaki bilgilerin hafızada nasıl görüldüğünü inceleyelim.
Uygulamamızı A S L R opsiyonuyla derlediğimiz için uygulama imajımızın hafızaya yüklendiği alan tercih edilen hex dört yüz bin değerinden farklı bir adrestir. Hafızada uygulama imajının yüklendiği adresin değeri WinDbg mesajları arasında görülmektedir. Öncelikle disk imajında görülen R V A adreslerini hafızada görmemiz gereken V A yani virtual adrese dönüştürmek için bu base adresi R V A adresine eklememiz gerekecektir. Öncelikle import name table'da printf ile ilgili verinin bulunduğu adresi hesaplayalım. Bu işlemi WinDbg'ın komut satırında şu şekilde yapabiliriz. Import name table'da printf fonksiyonu için görülen R V A değeri yirmi iki D sekizdi. Bu adreste bulunan verileri hem heksadesimal hem de ASCII karakterler olarak görmek için şu komutu kullanabiliriz. Görüldüğü gibi hafızadaki bu veri disk üzerindeki imaj ile aynıdır. Şimdi aynı işlemi import address table'da yine printf ile ilgili verinin bulunduğu adres için yapalım. Disk üzerindeki imajda import address table'da printf ile ilgili verinin bulunduğu yer hex yirmi doksan adresiydi. Ancak burada gördüğümüz veri yine import name table'da olduğu gibi fonksiyonun ismine işaret ediyordu. Şimdi uygulamanın hafıza yüklendiği versiyonundaki hex yirmi doksan adresinde hangi verinin olduğunu inceleyelim. Bu adresteki verileri incelemek için de yine yukarıdaki komutun aynısını kullanabiliriz. Bu sefer diskteki imajın aksine farklı bir değer gördük. Diskte aynı alanda hex yirmi iki D sekiz verisi bulunurken bu sefer farklı bir veri bulunmaktadır. Bu adresin işaret ettiği dword değer yani dört byte'lik değer bir adrese benzemektedir. Burada x seksen altı mimarisinde verilerin hafızada Little Endian formatında tutulduğunu hatırlamamız lazım. Yani her bir dword hafızaya en küçük öneme sahip byte'ı en önce yazılarak yerleştirilir. Buna göre gördüğümüz dword'ün değeri aslında hex yetmiş üç F altı iki F D dokuzdur. Verileri dword formatında görmek için farklı bir komut kullanabiliriz.
Bu adresin hangi modül içinde yer aldığını görmek için yüklenen modülleri şu komutla listeleyelim. Görüldüğü gibi bu adres M S V C R yüz yirmi modül içinde yer almaktadır. Bu adresin en yakın olduğu sembol bilgisini yani fonksiyon adını öğrenmek için ise şu komutu çalıştırabiliriz. Görüldüğü gibi bu adres tam da printf fonksiyonunun başlangıç adresidir. Bu fonksiyonun başlangıcını assembly penceresinden de görebiliriz. Bu örnekle P E dosya formatını disk üzerindeki çalıştırılabilir kod imajı ile hafızaya yüklenmiş kod imajı arasındaki benzerlik ve farklılıkları anlamanıza yardımcı olmayı hedeflemiştim. Bu kavramları anlamak statik ve dinamik analizlerin sırasında size çok yardımcı olacaktır.